Adım Ayhan Şentürk. Buraya gelmeden önce iki tane fıtığım vardı. Bir de damarda daralma vardı.
Ayhan Bey bundan 3 ay önce bize geldiğinde iki yerde çok ciddi fıtığımız vardı. İlerlemiş durumda idi ve bizler ameliyatsız regresyon ve robotik lazer tedavilerimizi gerçekleştirdik. Ameliyat düzeyinde bir fıtığımız vardı.
Evet.
Ciddi fıtığımız vardı. Ve şu an 3. aydayız. MR'larımızı gördük. Karşılaştırdık, değil mi? Beraber baktık.
Evet.
Nasıl sence?
Beraber. Vallahi şu an fıtıktan hiçbir eser kalmamış.
<laughs> Sen nasılsın?
İyiyim yani şu an.
Ha, bitmiş mi yani her şey?
Evet. Her şey bitmiş durumda.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Ameliyattan da kurtulmuşuz. MR'larımız harika. Fıtık mıtık kalmamış. Gözün aydın olsun.
Sağ ol. MR sonucum çekildi. Baktım ve fıtıktan hiçbir eser kalmamış yani durumda. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. İçten yani tavsiye ederim doktor beyimize.